Kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Doğum sonrası ücretli izniniz bitti diyelim. Biliyorsunuz doğum öncesi 2 ay, doğum sonrası 2 ay olmak üzere ücretli izniniz var. Henüz bunda bir gelişme yok ama bu değişebilir tabii ilerleyen zamanlarda. Fakat ücretli izniniz bitti. Ücretsiz izne ayrılmak istiyorsunuz. Arkadaşlar 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 108. maddesi uyarınca doğum yapan kadın memura doğum sonrası analık izninin bitiminden itibaren talebi halinde ilk 2 yıl içinde 24 aya kadar ücretsiz izin verilebilir. Ayrıca yine aynı maddede çocuğun bakımı ve yetiştirilmesi amacıyla 12 aya kadar ücretsiz izin alma hakkı da düzenlenmiştir. Arkadaşlar bu izinler isteğe bağlıdır. Yani kurumunuz sizin talebiniz üzerine vermek zorundadır. 24 aylık ücretsiz izin hakkınızı tamamen kullanabileceğiniz gibi daha kısa süreli, örneğin 2 ay olarak da talep edebilirsiniz. Yani mesela okullar açılırken aldınız, Kasım ara tatiline kadar ücretsiz izne ayrılmanız mümkündür. Süre bitiminde göreve dönebilir. İsterseniz yeniden izin talebinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için bir dilekçe ile kurumunuza başvurmanız yeterlidir. Kurum kanuni hakkınız olduğundan dolayı talebinizi onaylamakla yükümlüdür arkadaşlar. Bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.